Merhaba, ben Salih Güney, 1 Ocak 1945 tarihinde Adana'da doğdum. Babam Çerkez kökenlidir. Babam Adana'da yedek subay iken orada tanışıp evlenmiş ve orada doğmuşum. Babam İktisadi Devlet Teşekküllerinde devlet memuru olduğu için sık şehir değiştirdik. Ortaokulu Bursa'da Mehmet Çelebi Ortaokulu'nda okudum, diplomayı Orhan Gazi Ortaokulu'ndan aldım. Tiyatro ve sinema oyuncusu Savaş Başar teyzesinin oğluyum. Tiyatro oyuncusu Mutlu Güney kardeşimdir. 1959 yılında Ankara Devlet Konservatuvarı tiyatro bölümüne girdim ve oradan mezun oldum. İlk olarak 1960 yılında Ankara Devlet Konservatuvarı'nda Tarla Kuşu oyunuyla sahneye çıktım. Cüneyt Gökçer ve Haldun Dormen'den oyunculuğu öğrendim. 1972 yılında kapanışına kadar uzun yıllar Dormen Tiyatrosu'nda çalıştım. Kardeşim Mutlu Güney'de Devlet Tiyatrosu oyuncusu. 1965'te Memduh Ün'ün çektiği Yasak Sokaklar'la şöhret olduğunda 20 yaşındaydım. 1975 yılında askerliğimi jandarma olarak yaptım. 1977 yılında çevirdiğim filmlerinin yanında İtalya, Milano'ya kerevit ihraç ederek ticarete de el attım. Deniz Gökçer, Ahu Tuğba, Hülya Avşar, Müjde Ar, Sibel Can, Gülşen Bubikoğlu gibi sinema oyuncuları hemen hemen hepsi ilk filmlerini benimle ile çekti. 1969 yılında Türkiye'de çekilen Tony Curtis, Charles Bronson ve Michele Mercier'le Hollywood yapımı You Can't Win Them All filminde oynadım. 16 Ekim 1972 tarihinde Ses Tiyatrosu'nun bulunduğu pasajdaki Papyrus adlı gece kulübünde Kuzey Virgin ile kavgaya karıştım, daha sonra karşılıklı barıştık. 1965 yılında Bozuk Düzen adlı filmle sinemaya geçtim. 100'ü aşkın sinema filmi ve dizide rol aldım. Bir dönem Amerika'da yaşadım ve turizm işiyle uğraştım. O arada Amerikalı biri ile evlendim. 1996 yılında Türkiye'ye döndüm, İstanbul'a yerleştim. Daha sonra da 2,5 yıl Yalova'da yaşadım. 2010 yılında da Marmaris İçmeler'deki yerimi satarak Bodrum Gümüşlük'e yerleştim. Amerika'dayken İngilizcem yeterli olmadığı için Hollywood maceram kısa sürdü ama California'da Travel Consultant derslerine başladım, ardından Türkiye'ye tur operatörlüğü yaptım. 4 yıl Türkiye'ye turist getirdim, antik bölgeleri tanıttım. 1975 Aşk-ı Memnu dizisinde Müjde Ar ile birlikte oynadım. Antalya Altın Portakal'da Yaşam Boyu Onur Ödülü aldım. Müzecilik ve arkeolojiye özel ilgi duymaktayım. Yurt dışındaki bazı eserlerin Türkiye'ye getirilmesi yönünde kampanyalar düzenledim.
Toplamda 4 defa evlendim. Bir evliliğim 1967 senesinde 22 yaşındayken tiyatrocu Zeynep Tedi ile oldu. 1969 senesinde boşandık. 1968 yılında Ebru adında kızım oldu. Ki evliliğim 1970 yılında İpek Eken ile oldu. 1973 yılında boşandık. Banu adında kızım var. Evliliğim 10 yıl bekar kaldıktan sonra Amerika'dayken Amerikalı eşim ile 1983 yılında evlendim. 3 sene sonra boşandık. 4 evliliğim 22 Nisan 1997 tarihinde Emel Tanış ile evlendim. 13 ay sonra boşanmaya karar verdik ancak 2000 yılında İzmir'de boşandık. Hayatımın kısa özeti bu şekilde geçti. Hepinizi çok seviyorum, sağlıcakla kalın.